Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz.
Hamurun üstünde örtüyor.
Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız. Elhamdülillah iyiyik. Ekmek yapıyorum. Bugün günlerden ekmek, çok güzel ekmeğim oluyor arkadaşlar. Hep köy unu, hiç satı unu yok. Sağ olsun kardeşlerimden. Allah kardeş vermiş bana. 2 TL unumu aldılar.
Bunu da aldık. Işık bunu yedemedim. Işık sonra şu ekmekten kalkayım. Bu kardeşimi vuracağım.
Ondan sonra şöyle un verdi arkadaşlar. Ben de ekmek yapıyorum. Sağ olsunlar. Allah razı olsunlar. Allah'ım keselerine bereket versin. Bak çarşaf gibi. Görümcem de pişiriyor. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bir yandan yoğuruyor arkadaşlar şöyle. Mesulem de çay demledi. Bu da iltim. Koca iltim. Mesulem çay demledi. Sabahına bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra sonradan bir de çay demledi. Çok teşekkür ediyorum gelinime. Of ama.
Akız gelin, sırtın bile gelmez. Allah gelin vermiş.
<laughs> Gelinim iyi canım. Allah razı olsun. Ana baba iyi ki gelin de iyi. Sağ olsun. Allah razı olsun anasından babasından. Ha, kötü kız.
Ben daha yemeğini ıslatacağım iyi.
Ne ısıtacağım?
Neyse sonra git.
Yemeni. Eski yemeğini ıslat dediydi.
Tamam.
Ha.
Onu da unuttum.
Görüyorum seni de demiş.
Arka şunu bir eniştem.
Ben helvadan alayım demiş. Yani Gamze şu abi oklavir bana.
Vereyim akşam
Şöyle ekmeğimize devam.
İkisini de mi?
He ikisini de ver.
Ha. Şu da Halime iltimin ekmeği bakın.
Enişteye mi veriliyor bu da?
He. Koca avrat ekmeği bakın. Ha.
Al işte. Hayır. Her an terk et.
<laughs> Gideceğiz hadi.
Al Gamze. Gamze.
Gideceğiz.
Gideceğim, gideceğim ya.
Kim gidiyor?
Enişte.
Ha.
Kalk gitsen buradan kalk sana bir çok olur.
<laughs>
Ben avratların içine dinlenirim.
Ha.
Hani ben vereyim mi?
Bir bakalım. Hadi gidelim.
Sonradan yoruldum, bembeyaz oluyor. İyi.
He, nasıl iyi oluyor ama git. Ne öğreneceğim bir de 800'e benim unumu alacağım aman.
Ana şeyle avrat nereliydi? Karadaşlı mı? Karavere.
Kara veren.
He. O demiş, İlter nasıl bakıyor o çocuğa demiş.
Şey mi?
He, bu linge havadisi hastanede karşılaşıyor.
Kara verenli, kara verenli.
Ha.
YouTube'da mı görüyorlar?
Biz de burada çıkıyor ya. Gördüler mi kızın anne kızsınız diyorlar.
Şu yumurtayı vuralım
Doğruyanın gittiğine baksınlar. Şöyle göstereyim. Buraya elini de çekebilir mi?
Savaşın.
Kellen görükmüyor.
Hadi topla.
Ha?
Geçen hastaneye vardım, bir kadın şöyle iki de bana bakıyor, bir gülüyor şöyle be.
Ha?
Bir şey de diyemiyor.
Rukiye komşum da dercalı.
Dedim ki bacım sen bana niye bakıp bakıp gülüyorsun? Ben seni tanıdım dedi. Nereden tanıdın? Akkız ablanın şeyinden dedi. YouTube'dan.
Hayır.
Yutun.
Hayır.
Oradan biliyorlar.
Şuradan geç. Terliğini çıkart.
Bunu hızlamayacağım.
Odun kesti kız.
Havzalıkları.
İşe yaramayanları.
Elim düpdüz idi.
Rukiye komşumun ekmeğine bakın ha. Komşum da komşum.
Kız yengeye dökmeyin ya şunu.
Ne?
Anam nasıl izleniyor vallahi dün. Yaprak sardık da aman ah kız diyorlar, başka bir şey demiyor.
Şeyim ne kız? Meşhur.
Rütbeli, rütbeli.
Ha, Rütbeli hoca var ya.
Rütbeli. Enişte şurasında 3 yıldızlıya mı rütbeli diyorlardı neye?
Rütbe, rütbe.
4 yıldızlıya mı?
Bu benim iltim.
He?
İltim ne yordun?
Ne oğlum ekmek?
Yoruldun ne bittin mi? Yorulduysan kalk dinen.
Yo yo.
Aşrafla pişirsin de sen dinen.
Götür diyorum.
Gidiyorum ben.
Ekmeği alayım mı dursun mu?
Acık dursun.
Al amca.
Yo yo.
Bir. Eniştem nasıl sorar? Vay eniştem var.
Enişten sabahtan beri zobaya var bunları eğleniyor.
Kız he kız.
Vallahi kız onu iyi etmiş.
İçinde yansın da düdüklüye de öyle bakayım. Yanıyor ya. Telefon olmasın ya.
Bunu diyor iyi.
Sobayı yaktı, üstüne kemiği koydu, patatesi doldurdu koydu.
Vallahi.
Odunu kesti.
Şey yaptım yenge. Eniştemi bir bulmuş.
Vallahi iyi etmişsiniz geline.
Ne Ne öreyim kız?
Eniştemi bir bulmuş.
Islattı gitti Gamze sen bile ıslattı.
Ak kız yengeciğim. Sana diyor.
He he. Tamam annem gibi
İşte bana oklavır.
Selamlar arkadaşlar. Nereye geçtik? Öğlen okundu kalktık. Rafet'i de çağırdım gel börek ye dedim.
Ha.
Bundan
Zaten kaç gündür ben patatesin içindeyim. Ben patates böreği mi yiyeceğim?
Hey!
Kahverengisini. Şekeri çıkacak herhalde.
Rahmetli çocuk böyle yiyecek.
Şu evde olmasın.
Ana tuzlu suyu mu hemen
Şu evde biliyor musun?
Ben kapının
ıslattınız ekmeği?
Ha?
koridorda gördüm, kapının arkasında.
He yavrum onu getir de ayar.
Ne böreği diyorsun da bana? Ben patates böreği yemem.
Şu kemiğe baktın mı mesela?
Ben kaç gündür zaten patates benim kirlenecek diyelim.
Pişmiş mi?
Kunde kaynatıyor.
Ne zaman hazırlanacak? Kahvence mi hazırlanacak?
Sucuk sucuk.
He he. Dur be, Gamze mi ya?
Bak daha orada ıspanak var, yumurta var.
Patatesin
Ha?
Sen bugün gönderin mi böreği?
içindeydiniz de niye çığırmadınız lan beni?
Yarın.
Hoca.
Patates var.
Yarını.
Kaç gündür patatesin içindeydiniz de niye
Rafet.
Ey.
çığırmadınız diyorum.
Bir okla ver.
Rahmet beni de götür lan işe.
Nereye götüreyim?
Ora şey hava öğütün ora. Azıcık türkü dinleyeyim. Havam yerine gelsin.
Eskittiğimi giymem diye.
Anam türkü dinleyeceksin, hava ablayı çığır. Hamuru şuraları toplayalım. Siz şurada bir serinliğe kendini boğaz alıyor.
Mesela okla ver kız okla.
Çalsın değil mi?
Türkü olmaz.
Öyle bedavaya mı gelip de çalacak burada size türküyü?
Taklaya gidiyor ya bu da.
Vallahi de.
Taklaya gidiyor.
Ali bir de yanına oklaları koy, okla isteyip durma oradan buradan.
Yirmi kalan alıyor geliyor gelmiyor.
Necla ablam gel börek yapalım dayı. Yerimin köşesi.
Alın kız.
Ne
Akıl
Bir şey
yapıyorsun
şu sobayı dışa niye
yok.
ne yapıyorsun?
koydun ya?
Yemek pişti de Rümeysa otur
Eski mi?
Yemek pişti.
boşa kalkıyor yavrum.
Yok anne.
Rümeysa abi soğuk su getir de içeyim diye bir fiyat oldu diye yok mu soğuk su?
Şeyi niye getirmedin ya? Neyi? Ravet, şeyinde vardı.
Bakalım da. Sabah 6'da.
Ha ne içeyim hani bardak?
Ya şu çocukların ekmeği.
Oraya yavrum. Hocan tekkesi.
Böreğini göstereyim sana.
Neye getirmedin anne?
Böreklik benden, patates Nazan'ımdan.
Kız tuzu yemek konmayacak mı üstüne? O pişirmeyecek o. Ne kuzum?
Oldu mu?
Ne oldu bu? He he anam oldu ittim. Daha.
Yumurtalı olacakmış, tuzlu olacakmış.
Akşam getiriyordu senin orada dünya. Cahil gözlü oğlunu.
Annem çekme Allah.
Bak, bak hele daha orada.
Peki pişmiş mi?
Kaç testi de ekmeği?
Vereyim mi birinden?
Gel bu.
Tek.
Yine dört testi var.
Var var. Dört test alır mı bu?
Asi vallahi bak.
Patates vereyim.
Akıl şunu sula da bir yiyeyim şöyle.
Sula da iyi lan.
Göstereyim şöyle arkadaşlara. Hani ne zaman sulayacaksın ya? Reklamlardan sonra mı?
Ya kalk sula, ben kalkayım da ekmek mi sulayayım?
Bak hele şu laflar kız diyelim neydi kız ötün yine. İyi konuşuyordu.
Konuşurum ben.
Hırmanlar da yayılır.
Avratlardan sayılır. Konuşurum ben.
Aman kız.
Kırmanlar da yayılır, avratlar da sayılır değil mi?
Çığır kız.
Akızda olan kuvvetinin hamura yana şey diyor, yapıştırıyor patatesleri. Aşırı nasıl pişirirse pişirsin. Yapışıyor öyle olan kuvvetinin hamura yakaşına bastırma.
Rafet abi patatesine mi sokulmuyor mu?
Uyandırdınız mı sonunda?
Toplamıyor
Sokuluyor sokuluyor, oradan geldim hangi motoru da kırdım, tamirde motor.
O motor ne? Nasıl ikiye kırdın?
Al gel, al gel.
Nerede topluyorlar lan?
Alan yurtta.
Lan beni de
Al gel.
Abo patates ki patates alma beni eline diyor.
Esa.
En küçüğü şu her elin kadar elinde fakir kadar var şu kazan kadar.
Al.
Bir patates de tarlada kalıyor.
Patatesi de para etmiyormuş.
Abo.
Yani ala dön ala.
Öyle şey para etmiyor ve kaplana da vardı mı 1 milyar diyorlar ama telizine. Şimdi tarlada koy.
Senin canın sağ olsun aşıran gel. Yiyeceğin iki tane patatesden vereyim de yıkız.
Kapılarına vardığını çıkarlandırıyorlar.
İnşallah.
Niye beni bir telefon etmedin ben de patates pişirdin ya?
Seni ben anca burada buldum. Telefonu nerede bulacağım?
Mehmet abini bulaydın.
Getir de içeyim şunu villan villan getir lan.
Mehmet abini bulaydın.
Aradım Mehmet abi dedi. Halil, aferin.
Al al.
Ak kızın aklından fazlaması.
Şuna bir el salla baba video çekelim hadi.
Rafet beni de götür oldu mu işe?
Vay selamünaleyküm arkadaşlar de. Abu sen de mi götüreyim işe?
He?
Hep aleniyorsun Mustafa burada ya.
Olsun Mustafa abimi ne yapacağım?
Git lan bu gitmez git bunun dalga geçer.
Otursun evde.
Dalga geçer.
Ben hava örtüp geleceğim. Hava örtüm için yine giderim bir gün.
Kim götürüyor da seni bugün ya?
Götürmez olmadı mı? Arabaya beni verme.
Nereden biniyorsun?
Yavrumun rahmeti.
Nereden biniyorsun arabaya?
Nasıl olsa?
Yavaş. Olan
Başında kimse yok değil ben.
Olan kuvvetine da yumurtayı vuruyor.
İyi tamam o zaman bakar ol.
Ne oluyor lan kızın ya?
Ne?
Bakar ol.
Kızım kucaklamış ışıklardan indirmeye çalışıyor.
O normalde şeyde de yine de bak.
Oğlan nerede ya?
Yavrum düşürür düşürür de.
Oğlum nerede?
Uyuyordu, uyandırdılar herhalde onu sesten.
Oğlum kocaman 16 yaşında.
O da uyurdu bayağı.
Ah Allah.
Senin yanında mı durur?
Yanımda.
Sen niye getiriyorsun o çocuğu kız? Seni dereye koyacak şuradan düşürecek.
Tamam hadi git babaannen telefonuna bak haydi.
Sünüyor mu kıza la o?
Sürüyor iyi. Ama kız
Kime diyor hakkı sana diye kızı? Halan mı olur o senin?
He.
Sen de konuşmayı iyice unutmuşsun Kızılkaya yolunda.
O Kızılkaya usulü öyle.
Görümcelerini hala derler.
Çocuklar hala diyor ya, ondan derler.
Mesut Yenge'ye gittin mi ne oluyor iyi mi?
Mesudiye mi? Mesudiye'ye ne var? 500 kilo gelir.
İyi canım 500 kilo gelir biliyor da.
He. İyi iyi.
Rafet abi geçen bacağına şehre gittik.
Kimin bacısıyla?
Ne var?
Seni?
Gelinleri bakar.
İyi.
He. Ne var Mesudiye?
bacım var mı dedi lan?
İyi iyi.
Hepsini koca kopiden aşağı bozuk kamyona yükledim. Orada döktüm suyun içine aktı gitti.
Bak.
Benim kimsem yok ne bacım ne kardeşim ne anam ne babam.
Niye?
İşte.
Bu kaya yarından oldu.
Hele bırak.
Akızına biz aynıyız.
Bacımız yok, anamız yok.
O yumurtaya bir şey at.
Senin anan var daha köyler yarısı oturuyor.
Niye senin yok mu anam neydi?
Okumak gibi bağım da sabahına geldi.
Anam niye senin yok mu Rafet? Bak senin de var işte.
Şu tepende aşağı geç o ne ya yanında şu?
Şu
O ne?
He?
direkt.
Onu arada bir kucaklıyor. <laughs> Tandıra düşerim diye.
Hala enişteyi zannediyorum kucaklıyor.
Aşağına doğru götürsen nasıl pişireceği iyi olur o direkten. Direkt bozuyor işi.
Anam masamı sandalyemi de al sonra götürsen diyor çekilsen.
Ya çekildi sabahtan beri kaç sefer kurduk şurada. Çekilmez baksana.
Hala ben gel buraya göreyim. O yana gidiyorum, o yana kaçırıyor. Bu yana iste.
Almenge söbülek söbülek yolluyor sana.
Oo söbüleme baksana.
Rümeysa!
Kaynağı mı çekiyorsun hep?
Çökelik getirsin.
Sen de varsın, Gamze abla da var he.
Bir çökelik getirsene kız.
Ben çıktım annemi de çek.
Ben çıktım.
Ha.
Çek kızı kaynanayı, ebeyi.
Eve çıksın he.
Ebe çıksın ebe.
Ebe 10. ayın 10'unda şeye gidiyor.
Umre'ye.
Ümre'ye gidiyor. Gelmek isteyen gelebilir.
Ya.
Vallahi.
Yumruya mı gidiyorsun?
Evet.
Kız yoklamaya gidelim o zaman.
Gidelim.
Gelin.
Gelin beklerim bak.
Tamam.
Gelmeyelim.
Vallahi gelirim ben motora, kızı ne yapacağım, motoruma biniveririm.
Gel.
Orada inerim, evini biliyorum zaten.
Afet gelirim derse gelir.
Gel vallahi. Sana tesmikle getireyim hırma.
Tamam.
Umre'ye giderken bizde duracak.
Senin evde.
He?
Kopya bir diğer kişkir bana.
Kim?
Hi yolmaya vardım ha kiç girdi bana ya kapsılı o.
Kim?
Çak kız.
Öyle mi kız Allah, öyle mi gitti?
Yok la.
He ne vardı ekmek yediğimizde.
Ama oraya gitme oraya köpek var, bizim köpek yok. <laughs> Ben ayrı yerimdeyim.
Ya bunlar şeyde bağlı.
Ben ayrı yerimdeyim. Bizim kedi de yok.
Bunlar tam apartmanda.
Bana aşırı ablanla gelin.
Ben kızın yemine gelirim. Aynı bari ölüyle baslarına gidiyorum burada kızın yemine.
Mesudiye gidelim mi?
Gitmeye canım Osman Emin'in gazetesine diyalize gitti.
He canım. Tabii. Gideceğim.
Aşıraplan da.
Osman Emmi'yle Ali'yle beraber gitti geldi.
Gidelim ne var?
Alime söbüleme ne oluyorsun o ana? Ağzı bir yana kafası bir yana.
Lan ne oğlum ben yapmıyorum lan, icaz ediyorum ben neydi?
Aşirenin işi de iyi olur.
Kapat gayrı.
Halime'nin ekmeği de iyi olur.
Daha 8 oldu.
Nazan böyle başı getir yarım çok getir kurban olayım.
Kapat da çok hareketi Nazan yürü.
Kayma onları da sen götür onları. Bir daha da itme ortaya gelme. Icık var mı şey onda?
Anneanne şuna su doldurup tandıra.
E kuzum. At. At, su doldurmadan at. Onu su doldurmadan at.
Oğlum tandır tutuyor, oraya atma.
At bir at. Ortadan kalksın kalabalık. Evet arkadaşlar ekmeğimizi ittik, bitirdik.
Anneanne, anneanne tandıra su dökeyim mi?
Hayır hayır öyle can.
Yok yok.
Onda kalktık şöyle ekmeğimizi de kayıyor arkadaşlar. Bayağı oldu. Mesela şunu da sen götür. Bayağı oldu. O şey ya sonradan kaldı ya. Şunu da sen götür. Ekmeğin üstüne kay. İyi bir daha da itme. Ortaya gelme. Yazık mı değil.
Bilmem babamın kası almaz mı?
Almaz o. Baban kasa dar. Amca olsa alır.
Ha onu alır da.
Emrah şeye arkaya koymuşsun alıyor ya benimkini getirdi ya.
O da işte o da gitmez bana saat 9'da geliyor. Belli olmaz.
O zor.
Belki hiç gelmez orada yatar. Bilemem ki onu.
Tamam kaç tane alacaksan koy.
Yavrum götür gitmez motoruna.
Hani şöyle ufaklarından silsem.
Onu seçeceğim.
Motorla değil de.
Motor amcankine deseydi onu atardık işte.
Amcam gelmez mi? Gelir ya.
Gelmez ki. Gitti o gari.
Belki orada kalır hiç gelmez. Çatı yaptığına da.
Niye kaynatanda yok mu araba?
Baba o da orada herhalde.
Kumlukta.
Öyle mi?
Vardır o zaman onu arayayım da o şeysin.
Çarşıda kahvede oturuyor.
Tamam o zaman şöyle ekmeğimizi kaydık arkadaşlar. Bu kadar da Rümeysa'ya verdim. İki şey oldu. Çok güzel ekmeğim oldu. Koy unundan ittim. Vallahi istediğim gibi ekmeğim oldu.
Mesule şey yok muydu?
Çok iyi oldu. Rümeysa onu da bir şuraya koyalım da şu unlarımı kayayım.
Sura.
Ben hep makine yaptım.
Hep makine yaptık ya.
Vallahi.
Dur ben şunu da şuraya koyayım.
Şunu koyma ya.
Vallahi hep makine yaptım.
Koy unundan nasıl iyi oluyor vallahi.
Çok koşuya kay anne. Şöyle oraya niye kayıyorsun?
Dur şöyle kayacağım, dur.
Şu ilerleri çek dur bakayım. Dur. Burada olmaz bu dur. Şu ileri çek bakayım sen.
Ya öyle kayıyorsan keşke öyle kay oraya git.
Şöyle bir kaçır bakayım şurada olsun.
Bana öyle bakma.
Bak. Tamam.
Şu davul var ya. Ona koy, şuna koy.
Çekil.
Mustafa akşam geceden içeri.
Onu dur şunu koyalım önce Rümeysa.
Ama sen de ağladın.
Şunu koyalım. Bağlayalım ağzını. Seneye de bunu gidelim. Bu koyunu ya. Onu gidelim. Dur daha un gelecek dur. Ay. Evet arkadaşlar şöyle sildik, süpürdük, yıkadık, yuduk. Eşim şöyle yıkıyor. Ondan sonra kaldırdık sağımızı, solumuzu. Eşim de balkonları yıkıyor. Hep toz toprak olduğu için o da mıntıka temizliği yapıyor. Ondan sonra tertemiz oldu. Ondan sonra da şeyimi de kaldırayım. Sacımı da kaldırayım. Ondan sonra ekmeklerimin üstünü örteceğim. Suraları makineye attım. Onlar da yıkansın. Onları da suralarımı da şöyle halı vardı. Onu serdim ortaya. Ekmek sularken ne olur. Şöyle güzel ekmeğim oldu. Üstlerini de örteyim. Suralarım yıkansın, itiyelerim yıkansın. Ondan sonra ekmeğimin üstünü örteceğim tertemiz. Bir sene yeter arkadaşlar. Mesule zaten yukayı pek yemiyor arkadaşlar.
Ona da bazlama, çörek. Onu çekerim. Bu da eşimle bana yeter. Öyle kışın gelenimiz gidenimiz olur. Yukasız yer olmuyor arkadaşlar. Ev iyi olmuyor. Yukan olacak. Bir dolma dürünsen olmuyor. Ondan sonra bir yeşil fasulye pişirsen olmuyor. İlla yukanın yerini tutmuyor hiçbir şey. Bazlamayı çarşıdan ekmek al, ne alırsan al yerini tutmuyor arkadaşlar. Ama aman kız yoruldum. Heh. Of. Şöyle dalımız vardı arkadaşlar. Kayısı dalımız vardı iki tane. İkisi de kurudu. Kayısıyla beraber kurudu. Bilmiyorum nazara mı denk geldi, neye denk geldi arkadaşlar. Bilemedik. Eşim onu kesti. Hiç Allah'tan tıkır tıkır kurudu. Onu da sabahla eşim kesti. Baktık hiç olacak şey değil. Hiç yeşil bile değil. Kurumuş gitmiş. Kestiği yerden baktı. Hiç. Ondan sonra şuradaydı. Bir iyi kayısısı olurdu arkadaşlar bunun. Ama olmadı. Şurada kayısım vardı. Onu da kestik. Kurudu gitti. Onları da keselim, şey edelim. Eşim doğrasın. Şeyimize atalım. Odunluğumuza atalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kuruyunca şey denecek. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra oh yorulduk. Şunlar senin mi?
Ne? Tütün ya, iki tane atın.
Atayım mı?
Getir şuna.
Ha. Dursun ya, orayı da yarın süpüreyim. Vallahi yoruldum.
Yok. Yani.
Orayı da yarın süpüreyim. Şu odunları şuraya atalım. Yarın sen kesen, ben de buraları sileyim, süpüreyim.
Yarın işe gitmeyeceğim mi?
Ama yarınlık daha dur da.
Dur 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 dur.
Bir güne başla. Vallahi salı gün başla. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle video hazırladık. İnşallah yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Yoruldum vallahi arkadaşlar. Sesim çıkmıyor.